Herkese merhaba Yeşil Robot izleyenleri. Bugün sizlerle beraber dört bin beş bin bandında telefon arayanların karşısına çıkan Vivo Y otuz üç S'i kutusundan çıkartacağız. Y otuz üç S demek beni gerçekten zorluyor. Zaten S'lerle alakalı sıkıntım var. Ama heyecanlıyım biraz çünkü bu fiyat aralığında Vivo insanların karşısına güzel bir telefon çıkartmış gibi duruyor. Ayrıca bu telefonun tasarımıyla alakalı da çok fazla güzel şey duydum. Şimdi gelin sizlerle beraber kutuyu açalım ve detaylara yakından bakalım. Yukarıda bir tepe kameram var. Oraya şöyle bir göstermeden önce şuradaki jelatini izninizle bir falçatayla açmak istiyorum. Şöyle falçatayla beraber şuradaki bakın şuradaki jelatine şöylemesine giriyorum. Bu arada şu jelatinleri açmaya bayılıyorum ya. Şöyle açalım. Ben bunu açmadan göstersem parlama yapacak. O yüzden açmak önemliydi ve şu anda kutuyla baş başayız. Görmüş olduğunuz gibi burada Türk milli takımımızın ana sponsoru olan Vivo'nun burada bir logosunu görebiliyoruz. Burada takımımızın resmi akıllı telefonu olduğunu söylüyor. Elimizdeki versiyon sekiz gigabaytlık bir RAM'e sahip, yüz yirmi sekiz gigabayt da hafızaya sahip. Yani hafıza konusunda bir korkumuz olmayacak. Bu tarafta herhangi bir şey yokken şöyle arka tarafa doğru baktığımızda da karşımıza burada birkaç tane teknik bilgi çıkıyor. Ayna siyahı rengi bizlerin karşısına çıkıyormuş. Telefonun farklı renkleri var ve görmüş olduğunuz gibi montajı Türkiye'de yapılmıştır diyor. Yani Kocaeli'den bu cihaz İstanbul'a karşımıza gelmiş. elli megapiksellik kamera, beş bin miliamperlik büyük bir batarya. Burada güzel bir tasarım ve Full H D'lik bir ekranın olduğu bizlere söyleniyor ama zaten biz kutuyu açınca buna yakından bakacağız. Şöyle hop hop hobaley açmış oldum sizlerin karşısında kutuyu. Şöyle şuradan da çıkartıyorum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda hop telefon kutusu açılmış oldu. Şöyle şuraları bir toparlayalım. Heh. Kutuyu çıkarttıktan sonra burada karşımıza bir zarf çıkıyor. Şöyle bir açalım bakalım burada ne varmış diye. Görmüş olduğunuz gibi tabii ki Türkiye'de üretilen, montajlanan bir telefon olduğu için burada Türkçe belgeler rahatça karşımıza çıkıyor. Ve burada da yabancı dille bir kılavuz karşımıza çıktı. Kılıf var. Kılıfın olması güzel. Bir daha telefoncuya gitmek zorunda kalmamamız gayet güzel. Şöyle direkt yapacağım ve görmüş olduğunuz gibi her şey elim avucuma geldi. Telefonu şöyle bir bırakıyorum. Bu arada gerçekten inceymiş gibi duruyor. Haberiniz olsun. Burada ne varmış diye bakıyorum. Uzun ince bir adaptör var görmüş olduğunuz gibi. Buradaki adaptörün değerine baktığımızda on sekiz watt'a kadar bu telefonu hızlı bir şekilde şarj edebiliyor. beş bin miliamperlik bir telefonda on sekiz watt, hani rakipler daha güçlü şeyler yapıyor. Zaten Vivo da daha güçlüsünü yapıyor ama bu telefonun artık dört bin altı yüz lira satış fiyatı var. Hepsi bu arada da açıklamalar kısmında güncel linki bulabilirsiniz. Hani bu seviyelerde bunun gayet normal olduğunu söylemem gerekiyor. Hani ne kadar ekmek o kadar köfte mantığını çok rahat bir şekilde burada görebiliriz. Neyimiz var başka? Sim düttürgecimiz var. Telefonu satın alırsanız karşınıza bu çıkacak. Ardından da burada size yine göstermek istiyorum. Bir Type-C ve Type-A kablomuzu da burada görüyoruz. Yani direkt olarak şöyle takacaksınız. Ardından da hızlı bir şekilde telefonu şarj etmeye başlayacaksınız. Hem uygun fiyatlı bir telefonda hem kılıfın çıkması hem adaptörün çıkması gayet güzel. Artık otuz bin lira verdiğiniz telefonlarda maalesef bunlar çıkmıyor ve bizi üzüyorlar. Hemen şöyle bir ortalığı toplayalım. Ardından şöyle telefona geçelim yavaş yavaş diye düşünüyorum. Şöyle bir e-mail'den kurtuluyorum ve nerede jelatinimiz? Heh, burada bakın. Şöyle sizlerle beraber jelatini ilk defa çıkartalım.
<laughs> Elime gelmiyor. Hadi yapabilirsin. Bu arada bayağı kim yapıştırırsa koca elinde bu kadar sağlam yapıştırılmaz. Şöyle çekiyorum yavaş yavaş. Büyük ihtimalle bir ablamız bunu yapıştırdı. Böyle abla hiç mi acımadın bize be? Şöyle. <laughs> Gerçekten bu arada gelmiyor arkadaşlar. Heh. Heh. Oh sonunda ya. Şöyle telefon karşımızda. Hemen açılışını gerçekleştirelim. Arka tarafa baktığınızda burada parlak bir yüzey var. Tabii hava sıcak olduğu için elimde nemli, anında buraya o şeyi veriyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu arada telefon bayağı ışığı emiyor ya, öyle söyleyeyim size. Yani hani bu ışığı emen telefonları ben genelde sevmem. Tabii bu çok kişisel bir şey. Şu rengin daha çok hoşuma gideceğini söylemem lazım. Bu ışık renkleri çok fazla sevmiyorum. Hemen bir kılıfına da takalım. Kılıfı nereye koydum? Hemen bir kılıfına da takalım. Ardından size kılıflı bir şekilde de göstereyim. Kılıf bu arada güzel bir plastiğe sahip. Öyle fena değil. Bakın bu da tam net bir şekilde oturdu. Gidip sağdan soldan bir şey alsaydınız, kılıfı alsaydınız bu kadar iyi oturmayabilirdi. Ben şunları genelde koparıyorum bu arada. Çok sevmiyorum ama eğer tozlu bir işiniz varsa, ne bileyim, ya da çok dağ bayır geziyorsanız bunun da gayet iyi olduğunu söylemem lazım. Bu arada telefon açılmıyor çünkü şarjı yok herhalde. Hemen şarj edip gelelim. Arkadaşlar telefonu açalım. Şöyle tuşuna bastım. Vivo'nun yazısını görüyoruz. Android'den güç aldığında burada görebilmek mümkün. Hemen şöyle bir açalım. Bu arada size biraz teknik detaylardan da bahsedeyim. Şu kılıftan çıkarayım. Telefonu çıkabilsin. Bu arada gerçekten zor çıktı. Telefonla alakalı detaylara bakacak olursak burada sekiz milimlik bir kalınlık bizleri bekliyor. yüz seksen iki gram ağırlığında bir telefon var. Telefon bence güzel. Ele tam net bir şekilde oturuyor. Bunu sizlere söylemiş olayım. Ve şöyle bir detay var. Buradaki ekran altı nokta elli sekiz inç büyüklüğünde. Şimdi hemen merhaba diyor. Başla diyorum. Ardından da konum seçin diyor. Türkiye'yi seçiyorum. Kullanıcı sözleşmesini de kabul edelim. Gizlilik sözleşmelerini de kabul edelim. Eğer telefon satın alırsanız karşınıza bunlar çıkacak. Bunları genelde zaten hepimiz her, her şekilde kabul ediyoruz. Hemen ileri diyorum. Ardından burada bir kablosuz ağa bağlanmamı istiyor. Onu da bağlayalım. Uygulama ve verileri kopyalayın diyor. İleriye basıyorum. Ardından burada telefonunuzun alacağı yerler var mı diyor. Yani diyor ki bir iPhone'dan ya da buradaki bir yedek ya da Android telefondaki bir yedekten bazı verileri alabiliyorsunuz. Bunu sizlere söyleyeyim. Burada rehber olur, fotoğraflar olur. Birçok şey alabilmek mümkün. Ama eğer bir iPhone'dan bu telefona geçecekseniz WhatsApp'a aktarma konusunda gibi böyle incik boncuk detaylarda canınız sıkılabilir. Bu maalesef tüm Android telefonların kaderi olarak karşımıza çıkıyor. Ama eğer ilk defa telefonu kuruyor ve eski telefondan geçecekseniz buna da dikkat etmenizi sizlere öneririm. Şimdi kopyalama diyorum ve ileri diyorum. Bu arada bu kopyalama olayı da tam saçma, kopyalama yani hani. Ve ileri doğru gidiyoruz. Bilgilerimi kontrol edecek. Bilgilerimi kontrol ettikten sonra hemen burada bir oturum açmamı istiyor. Burada da hemen hızlıca oturumu girelim. Şimdi burada hoş geldiniz diyor. Şartları bana burada hoş geldin derken tabii ki söyledi Google ve ben de kabul ediyorum dedim. Şu anda hesap bilgilerini alıyor. Buradaki hesap bilgilerini aldıktan sonra artık Google'la alakalı herhangi bir şey telefon içerisinde yapmayacağım. Yani sizler Google Play Store'a girdiğiniz zaman istediğiniz kadar uygulamayı indirebilecek, Gmail'i kullanabilecek ya da YouTube'u buradaki girmiş olduğunuz Google hesabında kullanabileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada Google Drive yedekle gibi birçok seçenek var. Ben bunları genelde açıyorum çünkü Google Drive'ın bana direkt olarak sunmuş olduğu yetenekleri ya da telefonun Google ile alakalı sunmuş olduğu yetenekleri kullanmak önemli. Özellikle Google Drive'ı kullanırsanız hem fotoğraflarınızı hem rehberinizi yedekleyebilirsiniz. Bunun gibi seçenekleri telefonu ilk kurduğunuzda ayarlamanız önemli. Daha sonrasında hem işleriniz kolaylaşır hem de birçok verinizi kaybetmemiş olursunuz. Hemen bekleyin diyor. Asistanı sizinle beraber olacak diyor. Telefon tabii ki Android işletim sistemiyle gelince içerisinde Google Asistan'la beraber geliyor. Eğer Google Asistan'ı kullanmaya alışkanlık haline getirseniz hava durumunu, birçok detayı çok hızlı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Bunu da sizlere tavsiye ederim. Artık telefonun kurulumunun sonuna geldik ve görmüş olduğunuz gibi burada benden birkaç tane artık detay istiyor. Ben dört tane sıfırı burada giriyorum ve buradaki telefonun parmak izini hızlı bir şekilde sizlerle beraber deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi nerede olduğunu söylüyor. Yanda, ben yandaki parmak izlerini seviyorum çünkü hızlı bir şekilde okuyor ve gizlilik koşullarını da kabul ettikten sonra tıklıyorum. Parmak izinin hızını sizlerle beraber deneriz. Hemen şöyle girelim. Yanda olunca parmak izi ne oluyor? Direkt olarak zaten bu tuşa basıyorsunuz telefonu açmak için. Bastığınız parmağınızı hızlı bir şekilde burada telefonu açabiliyor ve burada benden sistemi güncel tutup tutmayacağımı sordu ve tebrikler diyor. Şu anda telefon ilk açılışına geldi. Hemen sizlerle beraber bir parmak izini deneyelim istiyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Bayağı hızlı. Yazılım güncellemesi de gelmiş. Yaklaşık üç nokta doksan yedi gigabaytlık burada görmüş olduğunuz gibi. Hemen sonra hatırlat diyorum. Bunun detaylarına sonra bakarız. Buradaki teknik detaylara bakalım. Teknik detaylara baktığımızda karşımıza altı nokta elli sekiz inç büyüklüğünde, yani benim elim büyüktür. Şöyle göstereyim. Büyük bir telefon karşınıza çıkıyor. Buradaki telefon bin seksen iki bin dört yüz sekiz piksel çözünürlüğünde I P S L C D ekrana sahip. I P S L C D ekrana sahip olmayan bu fiyat seviyelerinde telefonlar da var. Eğer AMOLED ekran seviyorsanız, ki ben bir AMOLED ekran ya da O L E D ekran sevicisiyim. Hani I P S L C D ekran biraz artık geride kaldı. Haberiniz olsun. Telefonun ekranına gidin, bir MediaMarkt mağazasında bakın, mağazalarda bakın. Öyle almaya karar verin. Zira I P S L C D ekran renk doygunluğu ve çoğu detayda geri kalmış bir ekran artık. Onu da sizlere söyleyeyim ama dediğim gibi telefonun fiyat performansı olmasını istiyorsak da bazı şeylerden feragat ediyoruz. Hani bu seviyedeki telefonlarda artık bunlara alışmamız gerekiyor yeni Türkiye'de. Telefonun üstünde bir damla çentik var. Buradaki damla çentiğe baktığınızda da ön kamerayı görebiliyorsunuz ve burada da bir tane hoparlörümüz bulunuyor. Hemen tasarım detaylarına bakalım. Şöyle baktığınızda arka tarafta üç tane kamera var. Bundan bahsedeceğim. Bu arada telefon biraz parmak izi tutmaya meyilli, haberiniz olsun. Alt tarafa doğru baktığınızda da şöyle göstereyim. Burada hoparlörümüz var, Type-C girişimiz ve üç buçuk milim jack girişimiz var. üç buçuk milim jack girişinin olması gerçekten önemli. Çünkü işte uygun fiyatlı bir telefon alıyorsunuz. Bir de kablosuz kulaklık ya da çeviricilerle uğraşmak istemiyorsanız direkt olarak bunu kullanabilirsiniz. Üst tarafta sim kart takabileceğiniz bir yer var. Gayet güzel. Şu anda görmüş olduğunuz gibi telefon hemen ilk kurulumda işlemleri de gerçekleştirmeye başladı. Bu yazılım güncellemesi neymiş ki onlarla beraber bir bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi Vivo telefona çok büyük bir güncelleme vermiş. dört gigabaytlık bir güncelleme. Burada çıkartmalar, pencereler, işte küçük pencereler, güvenlik, gizlilikle alakalı birçok yenilik var. Bu gayet güzel. Telefonun şu anki yazılım sürümüne bakacak olursak da hemen buradan ayarlara kayıyorum. Şöyle sizlerle beraber telefon hakkında kısmına geliyorum ve telefonu şu anda Android on bir ile beraber, yani neredeyse en güncel işletim sistemiyle beraber karşımıza çıktığını görebilmek mümkün. sekiz gigabaytlık bir RAM var. Bunu yazılımsal olarak dört gigabayt da arttırabiliyorsunuz. Telefonun kendi belleğini kullanarak ne yapıyor? Buradaki RAM'i arttırabiliyor. Telefonun içerisinde karşımıza hızlı bir depolama birimi çıktığı için çok rahat bir şekilde buradaki depolama birimini RAM olarak kullanabiliyor telefon. Telefon işlemcisine bakacak olursak karşımıza çıkan işlemci MediaTek'in Helio G seksen işlemcisi. on iki nanometre mimari üretilen bir işlemci. Orta seviyede sıkça gördüğünüz bir işlemci ve söylemiş olduğum gibi yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanına sahip bu telefonda sekiz gigabayt da RAM bulunuyor ama bunu da direkt olarak arttırabiliyorsunuz. Gelelim kameralar kısmına, hemen şöyle sizlerle beraber bir menülerde göstereyim. Telefonu aldığınızda nasıl bir menü karşınıza çıkacak? Bunu sizlerle beraber bakalım. Hemen burada bir arayüz hızı testi yapalım. Gördüğünüz gibi çok yavaş değil. Çok böyle takılan, sizi yoracak bir arayüz yok. Hızlı bir şekilde burada işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle burada telefonu kullanabilmek mümkün. Şimdi detaylara bakacak olursak burada telefonun elli megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamerası var. Bakın buradan hemen elli megapiksele geçebiliyorsunuz. Herhangi bir şey çektiğinizde şöyle basın, çekin ve elli megapiksel olmasının en büyük özelliklerinden bir tanesi de şu. Telefon çok fazla detay içerisine alıyor ve sizlere daha fazla detay sunuyor. Mesela bunu sizlere göstereceğim. Şöyle mesela giriyorsunuz içerisine doğru ve burada tabii ben bir masa çektim. Bunu daha detaylı bir şekilde gösteririm ama görmüş olduğunuz gibi bayağı yani detaylı bir şekilde fotoğrafı çekebiliyor. elli megapiksel çözünürlüğünde de bir fotoğraf burada bizleri karşılıyor. Hemen buradan işte menülerden de farklı şeyler gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi tekrar kamera kısmına geri dönüyorum. Kamera kısmına baktığımızda burada mesela bizleri karşılayan diğer kamera makro kameramız. Makro kameraya baktığınızda da yakından daha birçok detayı çekebiliyorsunuz. Bunu yine fotoğraf örneklerinde sizlere göstereceğim. Son kameramızda portre fotoğraf çekerken bizleri karşılayan iki megapiksel çözünürlüğünde bir kameramız. Kısaca baktığımızda arka taraftaki kamera elli megapiksel çözünürlüğünde, geriye kalan iki kamera da iki megapiksel çözünürlüğünde. Video kısmına baktığınızda burada Full H D otuz F P S video çekebilen bir telefon görüyoruz. Burada direkt olarak sizler ana kamerayla Full H D videolar çekebileceksiniz. Ön tarafa doğru geçtiğinizde burada karşımıza on altı megapiksel çözünürlüğünde bir kamera çıkıyor. Yine burada Full H D videolar çekebilmek mümkün. Burası da yine otuz megapiksel çözünürlüğünde. Eğer sevenler varsa karşınıza direkt olarak burada fotoğraf çekerken de ayarlayabileceğiniz bir şey çıkıyor. Mesela yüzümü direkt olarak burada küçültebiliyor, büyütebiliyorsunuz. Bu da kullanmak isteyenler için güzel bir özellik. Vivo yazılımsal olarak da burada bizleri destekliyor. Benim aradığım bir şey var, o da geniş açılı kamera. Ben geniş açılı kamerayı çok seviyorum. Çünkü daha güzel bir fotoğraf çekeceğim zaman video çekerken işime gerçekten çok fazla yarıyor. Ama çok siz önem vermiyorsanız belki de gözünüz kapalı sıkıntı etmeyeceğiniz bir detay ama eğer önem veriyorsanız geniş açılı kameraya haberiniz olsun.
Telefonla alakalı bahsedebileceğim bir diğer detay da şu. Hemen şöyle sizlerle beraber gelin bakalım. Nedir? Tabii ki karşımıza çıkan buradaki bağlantı özellikleri. Bağlantı özelliklerine baktığımızda burada telefonun Wi-Fi beş ile Bluetooth beş ile geldiğini görebiliyoruz. Hemen sizlerle beraber şuraya bir N F C yazalım. Telefonda N F C var mı? Sizlerle beraber canlı canlı bakalım. N F C yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi telefonda N F C bulunmuyor. Telefonun bataryası güzel bir büyüklükte, onu da söyleyeyim. Eğer batarya önem veriyorsanız o konuda sizi üzmez. beş bin miliamper büyüklüğünde aslında şu anda standart diyebileceğimiz bir batarya büyüklüğü var. Şu anda yüzde yirmi ikilik bir bizim şarj seviyemiz var. Pil on iki civarına kadar yeteceği tahmin ediliyor. Yani benim bu kullanımla beraber saat on ikide bu pil bitmiş olacak. Bu da gayet güzel. Pil tasarruf modumuz var. Pil yüzdesini görebiliyoruz. Bunlar da güzel detaylar. Son tam şarj üç yüz elli beş gün önce olmuş. Telefon daha kutudan çıkar çıkmaz. Tabii şarj edilmediği için demek ki telefon tam bir yıl önce mi üretilmiş? Yani ne zaman üretilmiş bu telefon, ona da bakalım. Yani iki bin yirmi bir yılının onuncu ayında üretilmiş bu arada telefon. Herhalde kutuda yazana göre. Telefonla alakalı şunu da göstereyim sizlere. Burada iManager diye bir uygulama var. Buna sizlerle beraber girelim. Burada görmüş olduğunuz gibi bana bayağı bir şey kabul ettirdi. Burada telefon yavaşladığında ya da işte veri trafik yönetimi, telefonunuzla alakalı verilere bakacağınızda kim ne kadar uygulama kullanmış, telefonumda virüs var mı gibi iManager uygulamasında telefon kendiliğinden geliyor. Ve burada da Vivo nokta com uygulamasını görebiliyorsunuz. Vivo nokta com uygulamasına girdiğinizde de direkt olarak Vivo'nun internet sitesine gelebiliyor ve detaylara bakabiliyorsunuz. Hemen bunu da kabul ediyorum. Tabii yeni bir telefon kurduğumuz için çok fazla detay burada bizlere sunuluyor.
Haberiniz olsun. Geri geliyorum. Telefonla alakalı ilk bakışımız böyleydi. Kutu açılışında biliyorsunuz çok fazla detaya yer vermiyoruz. Ama hem fotoğraflar hem de işlemciye yakından bakmış olduk. Oyun testinde gördünüz. Fotoğrafları da gördünüz. Yorumları sizlere bırakıyorum. Telefon şu anda hepsi burada dört bin altı yüz lira fiyat bandında satılıyor. Tabii ki bu dolar kuru ve vergilere bağlı olarak bir fiyat. Daha uygun fiyatlı olur muydu? Olurdu. Ama maalesef artık telefonlar bu seviyelerden başlıyor. Aklınızda olsun. Genel olarak telefonda yakından baktık. Lütfen yorumlar kısmında sizler bizlere fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Vivo'nun kutu açılışlarını ve farklı markaların kutu açılışlarını da tabii ki Yeşil Robot'ta yapmaya devam edeceğiz. Bundan dolayı da abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.